C H P tarafından düzenlenmiş olan miting aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı ilan edilmesiydi. Gazeteci Cüneyt Özdemir de sosyal medya hesabından bakın muhalefete nasıl tepki gösterdi bu miting sonrasında neler diyor bakın. Muhalif arkadaşlarım kibarlıklarından ya da çekindiklerinden söyleyemiyorlar. Ben söyleyeyim. Muhalefet gümbür gümbür bin dokuz yüz doksan dört İstanbul yerel seçimlerindeki hezimete doğru gidiyor. Üstelik aynı hataları birebir yaparak. Küçük hesaplar, kişisel kaygılar, bencillikler, organize olamamalar, yanlış adaylar ile seçime girmekte ısrar etmeler. doksan dört seçimleri neredeyse Erdoğan'a armağan edilmişti. Şu anda yapılan farksız değil. Kılıçdaroğlu'nun adaylık ısrarı Erdoğan'ın en büyük avantajı. Tıpkı doksan dört İstanbul yerel, yerel seçimlerinde olduğu gibi doğru ve tek aday çıkartıldığında en az yüzde on yüzde on beş farklı alınabilecek bir seçim, yanlış aday ısrarı nedeniyle ikinci turda birkaç puanla Erdoğan'a yine yeniden hediye edilecek gibi gözüküyor. Adam daha ne desin? Muhalefet diyor Kılıçdaroğlu'nu aday göstererek ikinci turda seçimi hediye edecek. Ben de başka bir iddiada bulunuyorum. Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda bu seçim ikinci tura bile kalmaz. Birinci turda Erdoğan aradan sıyrılır. Çünkü muhalefetin başka adayları da muhtemelen olacak. Muharrem İnce aday olacak, Fatih Erbakan aday olacak. Hatta son dakikada Meral Akşener bile aday olabilir. Selahattin Demirtaş zaten aday olacağını duyurdu. Böyle bir durumda Kılıçdaroğlu'nun şansı da çok azalır. İkinci tura bile kalma ihtimali olmayabilir. Siz kalkıp milletin karşısına dokuz seçim kaybetmiş bagajı olan bir adamı aday olarak çıkarırsanız toplumun sandığa koşa koşa gitmesini sağlayamazsınız. Ekmeleddin İhsanoğlu'nun aday olduğu seçimde tıpış tıpış gidip oy vereceksiniz dedi. Seçmenin büyük bir bölümü sandığa gitmedi ve Erdoğan kazandı. Şimdi ise on üç on dört yıldır siyaset içerisinde beyefendi hala eline tutuşturulan kağıdı okumakta zorluk çekiyor. Liderlik vasfı hiçbir şekilde yok. Toplumda karşılığı hiçbir şekilde yok. Sadece bir kesim kendisini destekliyor. Bir de tutturmuşlar, en çok da buna kızıyorum. Kılıçdaroğlu sözde dürüst bir adammış ama seçilemezmiş. Dürüst bir adam yüzde kırk oy alamazsa bırakacağım dediğini yapar ve yüzde kırk alamadığı takdirde genel başkanlıktan ayrılır giderdi. Bu sözü verdi ama çekip gitmedi. Hala koltuğuna yapıştı oturdu. Şimdi ise kritik bir seçimi tekrar Erdoğan'a kazandırmak için mücadele veriyorlar. Bugün sadece Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda Erdoğan'a karşı seçimi kazanma şansı var. Başka hiçbir adayın hiçbir koşulda Erdoğan karşısında kazanma şansı yok. Kılıçdaroğlu'nun aday olması demek Erdoğan'ın o seçimi eze eze alması demek. Tersi bir durum yaşanamaz, imkansız yani, imkansız ötesinde.
Tüm anketlere bakıldığı zaman, sokağa inildiği zaman Kılıçdaroğlu'nun hiçbir şekilde kazanma şansı olmadığını görüyoruz. Ama bu anketleri belli ki görmek istemiyorlar. Onlar Kemal Özkiraz'ın anketlerine bakıyorlar. Merdan Yanardağ'ın, Hakan Aygün'ün açıklamalarına bakıyorlar. Ya Levent Gültekin bile gerçekleri yazmış, bugünkü köşe yazısında anlatmış. Kazanma ihtimali olmadığını açık ve net bir şekilde Kılıçdaroğlu'nun söylemiş. Levent Gültekin'i bırakın ya, siz ne düşünüyorsunuz? Size soruyorum ben. Lütfen yorumlarda yazın. Kılıçdaroğlu mu Mansur Yavaş mı? Hangisi aday olmalı? Ben Mansur Yavaş diyorum. Benim gönlümdeki aday, milletin seçmeninin, Millet İttifakı'nın seçmeninin büyük bir bölümünün gönlündeki aday Mansur Yavaş. Ben Kılıçdaroğlu'na gidip oy vermem. Açık ve net söylüyorum. Birçok kişi de gidip oy vermez. Çünkü ben adamın politikalarından rahatsızım. Cumhuriyet Halk Partisi'ni getirmiş olduğu noktadan rahatsızım. İstanbul'da miting yapıyor beyefendi. Atatürk'ün partisi izleyerek oy topluyorlar. Atatürk'ün fotoğrafı yok ya. O arka planda kocaman bir Kılıçdaroğlu fotoğrafı var. Yanına Mustafa Kemal Atatürk'ü koymak hakkına gelmedi mi? Sen kimden rahatsız oldun da Atatürk fotoğrafını koymadın adama demezler mi?